Evet arkadaşlar, bu dersimizde Group Box nesnesi ve butonların bir text box'a nasıl yazdırılacağını göreceğiz. Hemen şöyle bir form ekranı açtım ve buradan da bir Group Box nesnesini tanıtayım. Şöyle, evet, şurada buldum. Çift tıkladım ve aldım. Form üzerinde taşımasını yapayım şöyle uygun bir yere. Bir hesap makinesi ekranı gibi düşünün. Şunu şöyle bir şuradan tutacağım. Bir hesap makinesi ekranı mantığıyla düşünmüş burada kitaptaki kişi. Sayfa 26 uygulama 6'yı yapıyoruz. Şöyle şuna da ekran yazalım.
Gel bakayım kardeşim.
Ekranın içine bir text box ekleyeceğim. Şuradan da hemen text box'ımı alıyorum. Ya da label ekleyeyim. Rakamları yazdıracağım oraya. Label. Şuraya bıraktım. Label'ı şöyle şuraya yazayım. Buradan label'ı sileyim. Böyle bir ekranda böyle bir şey görünmesin. Hemen kutucuktaki butonları ekleyeceğim ama butonlar için bir group box daha eklemem lazım. Hemen şu şekilde bir group box daha aldım. Onu şuraya koyayım. Biraz şöyle büyüteyim. Şu text box özelliğine, group box özelliğini ne demiş şair orada? Tuş takımı yazmış. Hemen burada da tuş takımı yapalım. Bunların da içine örnek uygulamada butonlar koymuş ve butonların tekstlerine 1, 2, 3, 4, 5 eklemiş. Hemen Şöyle bir buton koydum. Bu butonu Ctrl C, Ctrl V. Kaç tane lazım bundan? 3, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptım. Şunu bir 1 diyeyim. Properties'den text'ine 1 dedim. Şunu küçültüyorum. Gerçi bunu kopyalayıp yapıştırsaydım. Ay, tamam, böyle yapacağım şimdi. Şunları siliyorum. Bunları sildim. Bu büyüklükteki bir ideal mi? O arkasını, neyse, biz renklerle uğraşmayalım. Ctrl C V V V V V V 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şuna 2 diyelim. Properties 2. Buna 3 diyelim. Biz mi küçük yaptık? Properties ekranını şuraya sabitliyorum. Buna 3 diyorum. Buna 4 diyorum. Şu videoyu pause edeyim. Evet. Örneğimize göre butonların arka renginin değiştirilmesi lazım. Hemen şuradan back color'dan şuradan hemen bir renk bulalım. Şu. Yanlış yere tıkladım. Biz bunu tıklayacaktık. Oradan back color'dan menu highlight, örneğimizdeki renk seçimi. Dolayısıyla hepsini yapmam gerekecek. Videoyu durdurup hemen son buton rengimizi de ayarlayalım. Arka plan rengini. Bunu da yaptık. Şunun arka planında değişik bir renk yapmak istersem background color. Şimdi buradaki amacımız bir hesap makinesi gibi düşünmüş bunu kitaptaki örnek. O görüntüyü vermiş. Şuradan İstediğim rengi custom deyip başka bir renk seçeceğim. Şunu seçeceğim. Böyle yaptık. Ekranı da şöyle biraz aşağı yapıp onu da background color'dan custom deyip şunu yaptım. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Bir tanesinde font büyüklüğünü halletmek istiyorum. Bir butona şuradan 10 yazayım. Enter. Görüldüğü gibi büyüdü. Bir de bold olsun. Diğerlerini de bu şekilde büyütebiliriz. Şimdi ben burada büyütmeyeceğim. Şimdiki buradaki amacımız bir butona tıkladığımızda şuraya bu butonun değerini yazsın. Hemen bunun event'ına gidiyorum. Bunun event'ına gitmek için üzerine çift tıklıyoruz. Ve bizi bu koda, bu butona tıklandığında ne yapmasını istediğimiz bölüm geliyor. Text box'a text box 1. Hemen text box'ın ID'sinden emin olmalıyım. Şöyle gideyim. Ha, label, pardon, label. Biz text box değil label eklemiş. Label 1 nokta text'ine eşittir. 1 yazacak. 1 yazacak. Ama bunu text olduğu için tırnak içinde kullanıyoruz. Bu şekilde. 2'ye tıkladığımda ne yazacak? Hemen şöyle yapayım. 2'ye tıkladığımda da, buton 2'ye tıkladığımda da 2 yazacak. 3'e tıkladığımda ne yapacak? 3 yazacak. Şuradan. En son butonumuz buna tıklandığında da 0 yazacak. Hemen kontrol edeceğiz şimdi. Kayıt yapıyorum. Evet, yaptım. Şuradan çalıştırıyorum programımı. Evet, bakıyorum. 1 yazdı. 2 yazdı. 3 yazdı. 4 yazdı. 5, 6, 7, 8, 9, 0. Evet, buradaki amacımız bizim tıkladığımız nesnelerin değerlerini yukarıdaki label'a aktarmak. Şöyle de yapabilirdik biz bunu. Biz 1 yazdığımızda, 2 yazdığımızda 12 olsun. Yani 2'yi 1'in arkasına eklesin de yazabilirdik. Bu şekilde daha sonraki derslerimizde de buna o özelliği ekleriz. Evet, bu dersimiz bu kadar.